Öykü. Candan Hanım. Giriyorum. İyi akşamlar. Hop hop bir dakika kardeşim sen kimsin? Candan burada mı? Ne yapacaksın? Cenk ben. Abisiyim. Siz? Ha öyle mi? Şey ben Demir. Kızımla uyuyorlar da. Hmm. Demir Bey sizsiniz. Ben de sizinle konuşmak istiyordum. Biraz konuşabilir miyiz? Tabii. Ee, yani uyuyorlar isterseniz aşağıda konuşalım. Olur. Buyurun.